Ben bir Sümerli öğretmen, şair ve yazarım. Yaşım 75'i bulduğundan öğretmenliği bıraktım çoktan. Fakat şairlik ve yazarlığım ölünceye kadar sürecek herhalde. 4000 yıl önce yaşamış Ludingirra böyle anlatıyor kendini. Ülkemizin en değerli bilim insanlarından Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ'ın kitabı sayesinde 4000 yıl önce yaşamış Sümerli Ludingirra ile tanışmaya hazır mısınız? Önce Ludingirra'nın binlerce yıl önceden bize nasıl ulaştığına bir bakalım. Sümer şehirlerinde ilk kazılar 1851 yılında yapıldı ve daha sonra kesintilerle devam etti. Kazılar sırasında bulunan bir sokakta yan yana yapıların içerisinde binlerce tablet çıkarıldı. Bilginler Mahallesi adı verilen bu mahallede bulunan binlerce tablet dünyanın çeşitli müzelerine dağıldı. Ancak bu yazılar hala okunamıyordu. Uzun gayretler sonunda 4000 yıl önce yok olmuş bir dilin yazısı çözümlendi. İlk çözümlemeler başladığında Çığ'ın anlatımına göre ilk okunan tabletlerin birinin altında şu yazmaktaydı. Ludingirra'nın yaşam öyküsü tablet 20. Bir Sümerli'nin yaşam öyküsünü bulan Sümerologlar 20. tablet elimizde ise en az 19 tablet daha olmalıydı diye düşündüler. Fakat 19 tableti bulmak çok zordu. Tabletler dünyanın birçok müzesine dağılmış durumda ve yüz binlerce tablet varken okuyabilen bir avuç Sümerolog vardı. Fakat bilme isteği yine galip geldi. Ludingirra'nın yaşam öyküsüne dair toplam 23 tablet bulundu. Bu tabletlerin sadece ikisi tek parça iken diğerleri en az birkaç parça birleştirilerek okunabilmişti. Belki daha çözümlenmemiş veya toprak altında hayat hikayesine ait tablet veya tabletler olabilir. Şimdiye kadar ancak 23'üne ulaşılabildi. Farklı Sümer şehirlerinde bulunan tabletlere göre Ludingirra'nın yaşam öyküsü çoğaltılmış ve yüzyıllarca okunmaya devam etmiş. Ayrıca şairin annesine yazdığı şiir, Sümerler tarih sahnesinden silindikten 500 yıl sonra bile Anadolu'da Hititlerin ve Suriye'de Ugaritlerin kütüphanesinde kendi dillerine çevrilmiş şekilde bulunmuş. Ve şimdi yazımından 4000 yıl sonra belki de hiç karşılaşmadığı bir dil Türkçe'de hayal edemeyeceği iletişim kanalları ile onun yaşamını duymamız ve Sümerlerin insan medeniyetine neler kattığını anlamamızı sağlıyor. Ludingirra bu tabletleri neden yazdığını şöyle açıklıyor. Sümer ulusu, dili, gelenekleri, sosyal yaşantısı ve sanatı yok olduğunu fark ettiğini, göklere uzanan kulelerinin, görkemli tapınaklarının, çarşılarının, düzgün yollarının, her yere ulaşan kervanlarının, bereketli tarlalarının, açtıkları kanallarda gezen teknelerinin, her türlü bilgi veren okullarının ününün uzak ülkelere kadar vardığını yazmakta.
İlkel insanların güzel ve uygar ülkelerine göz diktiklerini, sürekli Sümer ülkesine saldırdıklarını, bu saldırıların aileleri dağıttığını, tarlaların, bahçelerin kuruduğu, hayvanların açlıktan öldüğü, hatta kralların bile tutsak edildiğini, tüm bunlara dayanamayan binlerce yıllık ulusunun artık yorgun düştüğünü ve kendilerini onların kucağına bıraktığını yazıyor. Topraklarına ilkel gelen insanların sayelerinde uygar olduğu yazıyı, tarımı, sanatı, dini, okulu, atı, arabayı, ayı, yılı Sümerlerden öğrenmelerine rağmen bunları kendilerinin bulduğunu söyleyerek övündüklerini yazıyor. İşte bir gün gelecek kimse ulusun adını ve yaptıklarını hatırlamayacak. Hepsini başkalarının üstlenecek olmasının yıllardır ona ne kadar üzüntü verdiğini yazıyor. Kendisinin bunu önlemeye gücünün yetmeyeceğini düşünürken birden aklına yazar olduğunu gelmesiyle Sümerliliklerini unutan gençlere uluslarının neler başardığını anlatmaya karar verdiğini yazıyor. Bu sayede her tarafa ve her çağa ulaşacağını umut ediyor. Bu yazılarda çocukluğundan bugüne tanık olduğu olayları büyüklerinden ve çevresinden topladığı bilgileri arşiv ve kitaplıklarda yaptığı araştırmalara yer verdiğini yazıyor. Ve şöyle yazıyor. Bizim uygarlığımız belki de binlerce yıl sonra yaşayan insanlara geçecek. Bizim attığımız temellerin üzerine yenilerini koyacaklardır. Ah onlar da bizi hatırlayıp bıraktığımız kültür mirasları için bize teşekkür edebilseler. Teşekkürler Ludingirra. Şimdi 4000 yıl öncesi Sümer yaşamına Ludingirra'nın anlatımıyla özetle bir bakalım. Sümer ülkesi şehir devletleri halinde yapılanmıştır. Her şehir küçük bir krallık gibi yönetilmekteydi. Ludingirra Sümer ülkesinin Nippur şehrinde yaşadığını yazmaktadır. Babasının dedesi bile Nippur'da doğup büyümüştür. Kendisini tam bir Nippurlu olarak tanımlamaktadır. Bunun sebebi ise Nippur'un bilim, sanat, kültür, inanış yönünden ünlenen bir şehir olması. Şehirlerinde birçok farklı insan olduğu ve bunların kendileriyle övünmek için Nippur'a geldiğinden bahsediyor. Sizce de günümüzde de birçok insan oturduğu semtle övünmelerine benzemiyor mu? İlgiden dolayı Nippur'un çok göç alarak kalabalıklaştığını ve büyüdüğünü, yerli satıcıların bundan çok iyi kazandıklarını, hatta uzak diyarlardan tüccarların Nippur'a gelip kendi uluslarının mallarını Nippur'da sattıklarını yazmakta. Ludingirra, bir gün şehrimizin neresinde ne olduğunu gösteren bir haritası yapılabilse ne iyi olurdu düşüncesi aklıma geldi. Hemen bu düşüncemi tarlaların, arsaların haritasını çizmekte uzman olan arkadaşlara söyledim. Hepsi son derece ilgilendi. Oldukça uzun çalışmalar sonucu ölçümlü olarak bir tableti çizdiler. Böylece şehir planı yapma işinin de öncülüğü Nippur çekti. Ludingirra'nın bahsettiği bu harita kazılar sonucu elde edilen tabletler arasında bulunmuştur. Bu topraklara yerleşmelerini ise o dönemde atalarının yazı bilmemesinden dolayı söylencelere, saray yazıcıları ve arşivcilerine dayandırarak şöyle açıklıyor.
Atalarımız kuzeydoğu yönündeki dağlık bir ülkeden gelmişler. Fakat bir kısmı da doğuda Dilmun denilen bir yerden deniz yoluyla geldikleri söyleniyor. Göçlerinin nedeni de sıcak ve yağmurlu olan ülkelerinde her nedense büyük bir kuraklığın başlamasıymış. Ne tahıl üretebilmiş ne hayvan besleyebilmişler. Bakmışlar ki açlık ve yoksulluktan ulusumuz yok olacak, gruplar halinde ülkelerini bırakıp çeşitli yönlere doğru göç etmeye başlamışlar, diyor Ludingirra. Çok zor bir göç yolculuğu ile birlikte şırıl şırıl akan nehirleri ve alabildiğine uzanan bu ovayı bulmuşlar. Fakat görmüşler ki her yer sazlık ve bataklık. Kadın erkek çoluk çocuk çalışarak kanallar açmışlar, bataklık olan yerleri kurutmuşlar. Kuru yerleri su ile buluşturmuşlar. Kuruyan bataklıklar çok verimli tarlalara, bahçelere dönüşmüş. Kentleri kurmalarında tanrılar kendilerine yardım etti genel görüşüne pek inanmayan Ludingirra, uluslarının tanrılar tarafından seçildiğinde şüphesi olmadığını söylüyor. Atalarının uluslarını yeryüzünün tuzu olarak nitelendirdiğini fakat neden biz karabaşlıları tadı olarak nitelendirmediklerine anlam veremiyor. Karabaşlılar, ulusunun kendilerine neden bu ismi taktıklarını şöyle açıklıyor. Neden kendimizi bu adı vermişiz diye yaptığım araştırmalar ve söylentilerden çıkardığım sonuca göre atalarım buraya göç etmeden önce oturdukları yerde komşu topraklarda sarı saçlı, mavi gözlü insanlar yaşıyormuş. Herhalde onlardan kendilerini ayırmak için bu adı koymuşlar. Sarı saçlı, mavi gözlü insan nasıl olur bir türlü gözümde canlandıramıyorum. Pek hoş olacağını da düşünemiyorum. Benim ülkemde böyle birini hiç görmedim. Biz kara saçlı, kara gözlüyüz. Fakat sakın derimizin de kapkara olduğunu sanmayın. Biraz buğday rengine benzer tenimiz. Ludingirra hatırladığı en eski olayı şöyle anlatıyor. Çocukluğumda ilk anımsadığım olay korkunç bir kalabalık ile tapınağa doğru koştuğumuz. Herkes büyük bir sevinç içinde tanrıçamız ile tanrımız evlenecek diye birbirini kutluyordu. Bunun ne demek olduğunu bir türlü anlayamıyordum. Yürüdükçe çeşitli çalgı, şarkı sesleri kulağımıza gelmeye başladı. Neler göreceğimi merakla bekliyordum. Nihayet büyük bir alana geldik. Karşıda göğe kavuşacakmış gibi yükselen ziguratı, yeni yapılmış gibi pırıl pırıl parlayan Ekur Tapınağı göründü. Bir ara annemin elinden kurtularak kalabalığı yara yara yürürken birden kendimi tapınağın avlusunda buluverdim. Kalabalık düzenli bir şekilde avlunun etrafına dağılıyordu. Ben herkesin önüne geçtim. Kuşkusuz benim gibi daha başka çocuklar da vardı en önde. Avlunun bir tarafında çalgıcılar oturmuş, ellerinde harpları, lirleri, flütleri, davul, dümbelek ve tefleri çalıyor, kadın ve erkeklerden oluşan bir grup da şarkılar söylüyordu. O kadar güzel şarkılardı ki bunlar, çocuk olduğum halde pek hoşlanmıştım onlardan. Bu alanda rengarenk giysilerin içinde çeşitli dans ve akrobatik gösteriler yapıldığını, halkın bundan çok eğlendiğini yazıyor Ludingirra.
Yanındaki büyüklerin konuşmalarını dinlemeye başladığında onların bu yıl yeni bayramlarının çok güzel geçeceğini, güneş tanrısı Utu'nun olabildiğine parlayarak sevinçlerine katıldığını, hele bir tanrı Dumuzi yer altından çıkıp sevgilisi tanrıça İnanna ile evlensin, tarlalarına, ahırlarına ve ağıllarına nasıl bereket getireceğinden bahsetmekteydiler. Ludingirra o günü şöyle anlatmaya devam ediyor. Tanrımız yer altından nasıl çıkacak, gözümün önünde toprağa mı yarı çıkacak diye beklerken, tapınağın iç merdivenlerinden çok güzel giysiler içinde bir kadın ve erkek inmeye başladı. Yine yanımdakiler kralımız ve rahibemiz geliyor diye büyük bir heyecana kapıldılar. Herkes onları görmek için birbirini itiyordu. Biri, bu yıl tanrıçamız yerine geçen rahibe çok güzel değil mi diye sordu yanındakine. Öteki, tanrılarımız yerine evlenecek kralımız çirkin mi? Onun yüzünün tatlılığına, kalbi açan güzel ağzına, konuşmanın süsü olan dudaklarına, fidan gibi boyuna baksana diyordu. Kralın başında pırıl pırıl parlayan altından bir taç vardı. Giymiş olduğu omzundan tutturulmuş uzun elbise onu daha görkemli yapıyordu. Kralımızı ayağındaki sandallara kadar incelemiştim. Onlar avluya inince çiçeklerle süslenmiş bir taht üzerine yan yana oturdular. Birden herkes taş gibi hareketsiz ve sessiz oluverdi. Derken bir rahibenin harp eşliğinde tatlı bir sesle söylediği insanın içini titreten bir şarkı avluyu sardı. Onun arkasından bir rahip başladı şarkıya. Karşılıklı söyledikleri bu şarkılarla birbirlerine olan sevgilerini dile getiriyor gibiydiler. Ben olup bitenleri, konuşulanları anlayacak yaşta değildim ki. Beni yalnız gördüklerim ilgilendiriyordu. Şarkılar bitince kralımız ile rahibe yatağa girmesinler mi? Meğer orada tanrımız ve tanrıçamız yerine evleniyorlarmış. Biraz sonra halk yavaş yavaş dağılmaya başladı. O kalabalıkta annemi zor bulabildim. Bu şenlik 3 gün 3 gece sürdü. Sokaklar, bahçeler çalgı sesleri, şarkılarla inledi. Evlerde güzel yemekler pişirildi. Bereket ve bolluk gelsin diye daha çok yumurta ve yumurtalı yemekler yapıldı. Burada belirtmeliyim ki bereket için yumurta ve yumurtalı yemeklerin yapılması Hristiyanların Paskalya Bayramı'nı hatırlatmakta. Ayrıca Türkçemizdeki Temmuz adının kökeni Sümer tanrısı Dumuzi'den gelmektedir. Ludingirra herkesin bu şenlikte çok eğlendiğini, bu yüzden hayatı boyunca hep bu şenliğe katıldığını yazmaktadır. Biraz büyüyünce şenliğin kökenini araştırmış ve Sümerlilerden geldiğini öğrenmiş. Öykünün şiir halinde yazılmış biçimini defalarca bıkmadan okumuş. Bunun sebebini Sümerlilerin ozan ruhlu bir millet olmasına bağlıyor. Çünkü her şeyi şiir biçiminde yazmakta, okumaktan çok hoşlanıyorlarmış. Kitapta bu bayramı mitoloji kökeninde anlatmakta. Bu hikayede tanrılarının yıldızlardan geldiğini, Sümerlerin yıldızları çok sıcak olarak bildiğini, bu bilgiye de nasıl ulaştıklarını da hayret ettiğini yazmakta. Bu hikayeyi kitabı alıp okumanızı tavsiye ediyorum.
Bir dahaki bölümde Ludingirra'nın ilk aşkına şahit olacağız. Sağlıcakla kalın.